Allah'ıma ağaç verdi. O zaman dedi ki bunun en azından diploması olsun. E, daha ben nasıl konuşayım? Evet. Abi okumak. Abi adam mühendis, ok- üniversite okumuş. O konuşmayacak ben mi konuşacağım? Üç, üç, üç kelime.
İbrahim Kılınç ben. yirmi bir yıldır biz bu sektör içerisindeyiz. Üretim ve e, al-sat dahil. Bunun meyve fidanı ve süs bitkileri üzerinde tüm alanda e, işlerimiz devam ediyor. Fidan dikimi şimdi e, bölgesel olarak çok verimli bir toprağa sahibiz. Bu Mezopotamya bölgesinde, bu iklimde e, tabii ki çok kıymetli bitkilerimiz var. Burada yetişen ve bahçecilikte fıstık ve zeytin başta olmak üzere e, çok önemli yerlerdeyiz. Şu an çok çok güzel yönlenmeler var ve e, daha da ilgi artıyor. Fidan dikiminde en çok tercih edilen bu bölge için e, Antep fıstığı başta olmak üzere, ondan sonra zeytin, badem fidanı, e, ondan sonra böyle meyve fidanları olarak devam eder çeşit çeşit, ama en başta fıstık ve zeytin revaçta, e, tüm alanlarda, tüm bahçelerde şu an bölgesel olarak e, il, ilçe dahil her yerde zeytin ve fıstık başta olmak üzere bunlar şu an çok güzel yönlenmeler var. Fidan yetiştirmek için uygun olarak şöyle söyleyeyim. E, Şanlıurfa'da iklimsel olarak tabii karasal bir iklimdeyiz. Fakat e, her türlü fidan yetiştirmeye uygun değil. Burada yetiştirilecek fidanlar e, bu iklim için işte fıstıktır, zeytindir, meyve fidanlarıdır. Süs bitkileri konusunda her türlü bitki yetişmez. O yüzden seçim yapıyoruz. Bunlar içerisinde e, her türlü bitki yetişmiyor. Biz de ona göre üretimler yapıyoruz. Eski yıllara göre şu an için daha çok e, halkın ilgisi çok ileri düzeyde ve bu konuda da daha da bilinçlenmeler var. Halk daha çok artık bilinçli bir şekilde bahçecilik ve çiftçilik üzerinde devam ediyor. O şekilde artık bizlere geliyorlar ve elimizden gelen tüm yardımları gösteriyoruz onlara. Son yıllar için söylemek gerekirse bir milyon adet üzerinde fidan dikimi yapıldı il ve ilçeler dahil hesaplarsak. Bahçecilik konusunda yani fıstık, zeytin, badem bahçeleri çok büyük sayılara tekabül ediyor. Çok büyük yönlenmeler var ve hala devam ediyor. Bakımları şöyle, tabii ki bunların ilk dikim aşamasından meyve tutumuna kadar artık dediğim gibi bilinçlenme var. İlk dikimdeki sonra ondan sonra gübreleme, ilaçlama dönemleri, ondan sonraki adaptasyon süreci, budama dönemleri artık buna göre e, Mühendislikler, danışmanlıklar dahilinde e, bilinçlenme var ve bu konuda da insanlar çok ileri düzeyde, halkımız çok bilinçli bir şekilde yatırımlarını yapıyor ve daha da ileri düzeyde işler yapacağız. Fidanlar e, boyutuna göre değişiyor. Şu an için üretimlerin maliyetinden kaynaklı geçen yıllara göre fiyatlar yüksek. Ortalama yetmiş seksen bantlarında fiyatlar başlıyor. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli bantlara kadar fidan satışları şu an için fiyat aralığı öyle değişiyor. Tabii ki. Ee, yani bizim asıl e, insanlara, halkımıza söyleyebileceğimiz ve en çok tavsiyede bulunabileceğimiz, ne olursa olsun fidan konusunda, bahçecilik konusunda, yani bu sektörde, bu işte kim nasıl bir ilgisi varsa, ne yapmak gerekiyorsa hiçbir şekilde geç kalmasınlar. Bir gün öncesi bir gün sonrasından daha iyidir. Ee, ellerinde ne kadar arazi, arsa varsa bunların hepsini değerlendirmeleri gerekiyor. Bu iklim de çok kıymetli bir iklim ve toprağa sahibiz. Ee, ne gerekiyorsa yapsınlar. Ee, yatırımlarını bir an önce yapmaları onlar için daha büyük bir avantaja dönüşecektir. Ee, iklimde yetişen en başta fıstık ve zeytin olmak üzere bundan sonraki süreçlerde e, hiçbir şekilde geç kalmamalarını istiyoruz.
Daha nasıl?